Merhaba herkese, iyi haftalar. TURKCELL günlük grafik. Şimdi TURKCELL de tabii 19'unda nerede bıraktık biz onu? Şöyle yeşil bir mumda bıraktık. 5 günün üstündeydi. Çok hızlı geri çekildi. Bilmiyorum tabii stop koyabilen var mı ama 50 gün ortalaması burada bir stop noktasıydı. 16.44 kırıldı. Tabii aşağı doğru bir gidiş ve 5.20 krosu da çok hızlı oldu. Şimdi genel artık bu saatten sonra tabii bu yakına bakmanın bir anlamı yok. Burada bize dönüş anlatan bir şey. Şöyle söyleyeyim tabii son iki günü iyi Perşembe Cuma TURKCELL. Kötü değil. Diğer 100 endeksindeki hisselerin pek çoğuyla karşılaştığınız zaman net bir tutuş var burada. Yani net bir destek var, çalışıyor. 200 gün desteği veya hiç ortalama kullanmayan arkadaşlar için de tabii şöyle bir şey yapabiliriz. Ya da siz yapabilirsiniz. Alırsınız bir trend çizgisini çekersiniz şöyle majör trend. Şöyle 2-3 tane de temas ettirirsiniz. Bir daha bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 temas. 200 gün TURKCELL'i tutuyor. Yani trend çizgisi çekerseniz de hep söylüyorum kullanmaya gerek yok. Aynı yerler, aynı şeyler. Majör trend çekeceğinize bana soruyorsanız hiç onunla uğraşmayın. Doğrudan 200 gün ortalamasını koyun bakın. Tutuyor mu tutmuyor mu? Tabi şeyde trend de çekersiniz, orası ayrı konu. Yani ortalama çok alakasız bir yere düşüyordur. Çok uzaktır, şudur budur. Ondan bahsetmiyorum. Şu anda yani en azından tutunduğunu söylüyorum. Kırılırsa, şimdi kırılırsa 15.29, onun altında 14.65 biraz daha artan hızlı fiyat hareketleriyle gelebilir. Onu ifade edeyim. Tehlikeli. Yani Turkcell'in kırılması. Sıkıntısı şuydu. Haftalardır söylüyordum. Yani 17'nin üstünde bunda para vermiyorlar. TURKCELL 17'nin üstüne çıktığı zaman. Müşterinin iştahı kaçıyor. Alıcı çok iştahlanmıyor orada. Biraz daha düşük fiyatta almaya çalışıyor. Kıramadı kıramadı. İşte başına biraz bela oldu, öyle söyleyeyim. Bir miktar daha geri çekilme yaşandı Turkcell'de. Onun için Turkcell'in orta ve uzun vadeden bahsediyorum. 17'nin üstünde çıkmadıkça olmaz yani. 17'nin üstüne çıkmadıkça böyle gider gelir gider gelir. 17'nin üstünde kapanışların alınması lazım. Bir kapanışta yetmez. Zaten bugüne kadar kaç kapanış? Tam 17'den kastım. Yani aslında 17.40'lar 50'ler de kapanış olarak çünkü pek üstünde de kapatamadı. Hep bir kapanış yapıp altına daldı. Orası bir satış fırsatı görüldü. Bu 17.40'lar 50 diyelim, ben onu da yanlış anlaşılmasın. 17.50'nin muhakkak ama muhakkak geçilmesi lazım. Ha 50 geçilmesin yani 17'de bir kapanış yapsın. 17.20'de 17.30'da 3 kapanış yapsa böyle o da kabul. Diyeceğim ki artık yavaş yavaş piyasa Turkcell'e iştahlandı. Geçen hafta bunun dolar grafiğine de bakmıştık. Dolar olarak dipte zaten. Onu söyleyeyim. Yani yabancılar için bir fırsat bölgesi aslında dolar grafiği.
Belki de o yüzden tutunuyor. Yani bu ne aşağı salabiliyor baktığınız zaman. 15'ler 14'ler bir fırsat burada. Artık o hale geldi. Orada çok çabuk toparlanıyor. Ne de yukarı bir türlü. Orada da direnç, tabii dolar grafiğinde bir direnç var. 17.50 civarları dirence denk geliyor. Bunda yabancı da vardır biraz Turkcell'de. Orası da bir türlü geçilemiyor. Zaten hem TL olarak hem dolar olarak da orası önemli bir seviye. Kırılsa yürüyecek. En kısa vadede tabii şeye dikkat etmek lazım. Bu 16'nın üstüne bir çıkarsa burada trendi 8 çizer gerçi de. Şöyle bir 8'ine bakalım onun. Yani en kısa en dik trendi 8 olarak alabilirsiniz. 16-18 veya doğrudan 16.40'ı bekleyebilirsiniz. 16.40'ın üstüne yukarı yönlü bir hareket başlarsa Turkcell'de tekrar bir 17 denemesi beklerim. Yani açıkçası ben kendi adıma olma ihtimalini kuvvetli olarak görürüm. 17-17.40 denemelerinin. Orada dikkat etmek lazım. Tabii risk iştahı çok yüksek değil borsada. Hatırlatayım. Desteği de ona göre yani bakın. RSI 41 yine ortalamasının altında ama tepkiyi verdi. Yine MACD'de yani o geç geliyor söylüyorum 1-2 gün. O da aşağı yönlü hareketi hala gösteriyor. Yani tam bir denge hali var. Destekte bir denge hali var. Kırılmazsa problem yok. Kırılırsa artık 14.60'lar. Yani ara bir destek çok alırsanız bir 15.20'yi alırsınız. 15.30'u alırsınız. Onun altında ama 14.60'lara doğru gevşeme görülebilir. Bunun dışında herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Herkese iyi haftalar.